Yepyeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tam tamına 20 adet futbol kartı açacağız. Ama öncelikle videoya başlamadan önce
Kanala abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz.
evet, başlıyoruz arkadaşlar ilk pakette. Bu arada futbol kartına da Adrenalin 2025.
Rolland Şalay çıktı.
Göster, kamerada hiç gözükmüyor.
Rolland. Dur.
Şalay, Şalay.
Bu İtalya diyor. İtalya diyor.
Yanlış, Macaristan olması lazım. Yanlış yapmışlar.
İtalya yapmışlar.
Hadi Osimhen'i çıkarayım tekrar. Bana da Ronaldo Şalay çıktı ve Livakovic arkadaşlar.
Hadi bundan Osman çıksın.
Hayır.
Belki Icardi çıkar bundan.
Hadi bismillah.
Silah.
Evet, bana Osimhen çıktı.
Şey.
Aç.
Ya.
Yine aynısı. Kameraya göstermeyin, evet süpersin. Ya bana da bu çıktı.
Göster. Oh be.
Svensson ve Paris.
Elim çarptı.
Tamam. Bir şey olmaz. Düşmediyse sıkıntı yok. Şöyle kamerayı düzeltmemiz lazım.
Lewandowski çıktı.
Evet yalnız genellikle.
En-Nesyri çıktı.
Açıyorum bir diğer kartı. Şunları ayıklamamışız. Paris Svensson.
Oo. Ama bunlar çıktı.
Arkadaşlar ver bana, ben göstereyim, sen göster. Evet arkadaşlar, o Charlotte ve Ugarte gördüğünüz gibi.
Osman çıkacak bundan. Mbappe.
Mbappe ve Dani Olmo arkadaşlar. Evet, bana yine aynısı çıktı. Hazırız. Ben Osimhen çıkaracağım bu videoda.
Ben de. Osimhen. Hazin yaptı. Hazin yaptı. Osimhen. Maduro. Maduro. Osimhen.
Geliyor bana. Eyvah. Lanet olsun.
Öne geçtim.
Lan bunlar senin biraz da.
Davinson. Sanchez, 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 Sanchez.
Sanchez ve Skriniar. Hadi. Abi ben bu videoda... Ya of.
Yoksun.
Ya arkadaşlar, video önce bana Osimhen çıktı ama teknik ve aksaklıktan dolayı o Osimhen şey yapamıyoruz videoda.
Arda Güler.
Hatta ben göstereyim bana çık Osimhen bir saniye. Kendisi burada.
Ama benimki daha iyi. Bu yapay zeka Osman'ı.
Bu çıktı arkadaşlar videodan önce bana. Daha önce video çekmeye çalıştık, bu video çekerken tek bir aksaklık oldu. Kamera düştü. O video silindi arkadaşlar. Burada Osimhen bana çıkan.
Davinson. Davinson. Sanchez.
Bana da Osimhen çıktı ama.
Mbappe. Bu benim sonuncu kartım arkadaşlar. Abim de sonuncu. Diğeri.
Mbappe çıktı bana da. Bana çıktı bu güzel.
Bundan Avro kesin çıkar.
Hızlıca açayım da sonra konmasın belki.
Kesin bundan Avro Morata çıkacak arkadaşlar. Çıkmazsa çıldıracağım.
Ve yine Mbappe. Abi lanet ya bu video. Davinson Sanchez çıktı. Hep sana Davinson Sanchez çıktı, Osimhen çıktı. Ama bana da bir kere Osimhen çıktı.
Bana çıktı bir kez. Beraberlik bir tane Osman.
Evet.
Ama bu yapay zekada olan Osman.
Arkadaşlar biz daha önce bu kartlardan almıştık bir 10 tane. 6 tane Osimhen çıkmıştı.
Evet.
Evet, Osimhen kaynıyor. Yani yine aynıları çıkıyor sürekli. Mbappe falan çıktı.
Ya Morata neden çıkıyor?
Davinson Sanchez falan. Ha, bir de Davinson Sanchez çıkmış önceden aldığımızda.
Evet.
Bir tane iki tane ne.
Bana da o sırada Osman çıkmıştı. Kapat.
Kapatalım mı videoyu? Evet arkadaşlar. Bugünkü video bu kadardı. Videoyu kapatmadan önce kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, sevgiler kalın.